Koçluğun felsefesi konusunda konuşmaya devam edeyim. Hakikaten çoğunlukla bu ne istiyorum sorusunun yanıtı kafamızda net olmayabiliyor. Koçluğun temel hedefi aslında bu soruyu netleştirmek ve bu soruyu netleştirdikten sonra da bu istediğiniz şeye ulaşma yolunda size bir yol arkadaşlığı etmek, size çeşitli işaretler konusunda, teknikler konusunda, kendinizle ilgili farkındalığı geliştirme konusunda yol arkadaşlığı yapmak. Hem psikolojik ve davranış bilimleri yönü var, hem felsefe yönü var. Çünkü sonuçta ne istediğiniz aslında sizin hayatta neyi hedeflediğiniz, hayatta nasıl bir varoluşta var olmak istediğinizle çok ilgili. Koçluk bunu sağlayabilir ve koçluk çalışmasının temel hedefi de her yerde bu uygulanıyor mu bilmiyorum ama sizin bu koçluk sürecinden geçtikten sonra kendi kendinize koçluk eder hale gelmenizi sağlamak. Eğer bir koçluk şirketi de seçilecekse, yeri seçilecekse size bu beceriyi kazandırabilecek yerleri seçmeniz lazım. Çünkü insanın sürekli bu hizmeti alması mümkün değil. Birine bağımlı hale gelmesi hiç istenen bir şey değil. Kendi ayaklarınız üzerinde durabilir hale gelmeniz istenir ve beklenir. Eğer bu işi koçluğu layığıyla, etiğiyle yapan bir kurumsa bu kurum. Sizin kendi başına dayanıklı bir şekilde, dirençli bir şekilde ayakta kalmanızı sağlayacak şekilde size koçluk etmesi beklenir. Belki insan koçluk şirketini seçerken bunu önemsemeli. Tabii koçluğun çok çeşidi var. Hani yönetici koçluğu var, ilişki koçluğu var, eğitim koçluğu, yaşam koçluğu gibi şeyler var. Şimdi bir de bakıyorsunuz çok genç yaşında insanlar yaşam koçluğu yapıyor. 25 yaşında, 30 yaşında daha kendisinin yaşam tecrübesi çok sınırlı. Onun ancak hani koçluk alıp eğer ihtiyacı varsa kendisini önce bir ortaya çıkarması gerekir. Biraz koçluk sürecinin de insanın hayat tecrübesiyle, hayattan aldıkları ve hayatın kendine kattıklarıyla kendini inşa etmiş böyle bir olgun varoluş sergileyen kişilerce yapılması gerektiğini de düşünenlerdenim ben. Öyle çocuk oyuncağı gibi bir konu değil, biraz olgunluk istiyor. Hele hayat, yaşam koçluğu dediğiniz zaman çok iddialı bir isim zaten bir taraftan da. Hani kime koçluk edeceksiniz? Yani yaşamının lideri olacaksınız. Koçluk konusu sporda çok etkili kullanılıyor. Koç Carter diye bir film izlemiştim ben. Yaşam koçluğu, özellikle eğitim koçluğu konusunda diyelim. Çok güzel bir filmdir hakikaten. Bir de Sevgili Öğretmenim filmi vardır İngilizlerin. Epey eski bir filmdir. To Sir With Love aslında filmin adı. Sevgili Öğretmenim olarak Türkçeleştirilmiş. İşte o filmde o zenci öğretmenin yaptığı da öğrencilerine, o beyaz öğrencilerine aslında bir eğitim koçluğu.
Onlar çok iyi örnekler hakikaten, yani koçluk uygulanacaksa. Geçmişte Beyaz Gölge diye bir dizi vardı televizyonda. Orada Koç Reeves vardı, Salami vardı, Zenci vardı bir tane, dev bir zenci. Basketbol takımının koçuydu Koç Reeves Beyaz Gölge'de. Çok güzel gerçekten çizilmişti koçluğun sınırları. Sporda çizmesi daha kolay belki koçluğu ama sosyal hayatta, hele bir de yaşam koçluğu gibi böyle bütün hayatını etkileyecek bir alanda bir şeyler söyleyecekseniz hakikaten onun mentorluğa dönüşmeden yolunda kalması çok da kolay değil. Koçluk güzel yol gösterebilir insana. Güçlü yanlarını ortaya çıkarabilir kişinin. Ne istediğinin belirginleştirebilir eğer fluysa. Bunlar bu konularda insana çok destek sağlayabilir. Kendi iç dünyasıyla bir temasına vesile olabilir, araç olabilir koçluk. Ama tamamıyla size koçluk veren kişinin becerileri, hayat görüşü ve olgunluğu ve bilgisi, becerisiyle ilişkili olduğunu düşünüyorum. O yüzden bir koçluk sistemi değil de koçun seçmek, yani koçluk yapacak kişiye iyi odaklanmak ve onu iyi elemek, iyi seçmek gerektiğini düşünenlerdenim. Bütün bu koçluk konusunda okumalarım ve doktora tezim ve yaptığım koçluklar sonunda ben de koçluk çalışmaları yaptım. Onlar sonucunda edindiğim tecrübe bu ve sonuçta sizin kendi kendinize koçluk eder hale gelmeniz. Yani olaylara daha net bakmak, zihninizi sakinleştirebilmek, ben ne istiyorum ve bu istediğim şeyde güçlü, zayıf yanlarım, fırsat tehditlerim nelerdir sorularına yanıt vermek noktasında size bir ışık tutabilir. Dediğim gibi koçu iyi seçmek kaydıyla. Yoksa iş tırnak içinde koçum benime dönüşebiliyor.